Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle ne yapacağız? Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar otuz beş rütbe Mortis yaptım. Ama bu hileli. Onu söyleyeyim de şimdiden yani. Ama sonuçta yaptım. Bununla maçlar atacağız. Ben tek hesaplaşma gireceğim ama. yirmi saniyede buluyor ama o kötü. Bu video yedi like'ı geçerse bu bunu indirmeye göstereceğim. Nulls Brawl'ı indirmeye göstereceğim. Dalsam mı adam? Adam beni alır ki. Alır mı? Crow var orada. O Crow'a gideceğim. Leon geliyor galiba. O yüzden kaçtım gibi geliyormuş. Biraz geç gidiyor atışlarım. Klonmuş. Niye atışlarım geç gidiyor benim? Bu klon. Ona hiç vuruşumu harcamayacağım. O kendisi kaybolur. Evet kayboldu. mister P beni alabilir beşliken. O gerçek ama. Evet gerçekmiş de. Çok kötü internet. Bunu da evet edebiliyor muyuz? Edemiyoruz. Yapacağım ya. Kötü olsa da internet yani yapacağım. Hadi ama ya. yirmi saniye çok uzun. on saniye falan düşürseler. Bir de bazen olmadı diyor. O kadar bekliyorsun girmiyor. Niye internet kötü? Benim mobil verim açık değil mi? Evet. Sprout'u alırım ben. Bildiğin üstüne atladım ya. Hadi ya. Üf, sen gideceksin. Vurmuyor ki. Darli var orada da. Oo, öldüm ki. Hiç böyle değildi. Cidden hiç böyle yapmıyordu.
Şöyle gideyim. Bak gadget basmadı. Sen onu al. Sonradan gidiyor atışlarım ya. Üf. Ha, Sprout oradaymış. Ben oraya gelmem ki. Sen kapatacaksın orayı biliyorum. Al onu sen. Tamam gel takım. Ben seni keseceğim sonra. Kabul mü? Kabul herhalde. Ha, Darli miydi o? Ne o? Niye öldü lan o? Bildiğin gitti kendisini öldürdü neyse. Max kaçtık onlukta alayım mı? Hadi bismillah. Aa, öldürüyordum beleş adam iki. Birinci oldu. Neyse artık kırk kupamızı da aldık. Burada Brawl Pass var ama açamıyorum. Hadi Brawl. Öncekileri topla. Bunlar niye açılmıyor? Kan kutu açalım da zaten her şey max. Her şey max olduğu için. Yani bir şey gelse ne olacak? Neyle oynayalım? Yine bununla devam edelim ya. Savaş topunu iyi oynuyorum. Savaş topu oynayalım. Savaş topu. Son bir saniye ve girdi. Şanslıyız valla. Şu an full hep giriyor. Bazen girmediği oluyor da. Ha iki tane. Arkadaşlar sizce ikinci olarak hangi karakteri otuz beş rütbe yapayım burada? Söyleyin. Size göre. Yorumlara yazın. Orada ismim de like artı abone. Abone olup like atmayı da unutmazsanız herhalde. Niye kapattın şimdi sen? Aa, öldüm. Şarj oluyor mu diye bakıyorum da araya. Arada şöyle. Kapatacak mısın cidden? Ne yaptınız?
Oh. Şu an çok kötü oynuyorum. Cidden şu an çok kötü. Boş yere iki tane gadget harcadım mesela. Boş yere ulti harcadım. Vuracaksın mı? Vurdun. Seni alalım. Gol. İyi attım ya. Şuradan. Ana oyun dondu. Aha Leon orada. Geliyor Leon. O öldü. At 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 at. Ya, girmezse ben böyle atarım. bin dört yüz oldu. Son iki ya da bir maç atalım. Hadi ya. Öf. Bak girmezsen. Gir lütfen, gir bari. Girdi. Hmm. Last Kopat yapmaya çalışmış herhalde ismi. Munis gerçekte ki bu zaten hileli. Niye skin almadın anlamadım ama. Gale'ın. Çok kötü ama ya. Mobil benim her yerden çekiyor. Bir bu odadan mı çekmiyor? Normalde çeker kesin. Oh helal. Leon geliyor. Şöyle vurayım. Leon şu an oradaymış. Önümde olabilir diyecektim. Mortis orada. O bana gelecek. Bu şu an hepimizi alabilir o Mortis. Sarmalina yok galiba o karşıdaki Mortis'te. Ama ruh toplayıcı da güzel. Benim normal Brawl Stars'ta ruh toplayıcı var. Şey yapacağım. Sarmalina hareketini deneyeceğim. Belki yaparım. Aha Leon geliyor. Al işte. Bir denettirmiyorsunuz. Onu ben deneyeceğim ama. Yapmıştım. Bakalım videoda yapabileceğim. Arada şans yapabiliyorum. Verir misin lütfen? Bak lütfen ver. Heh, eyvallah. Olmadı. Yapmıştım. Vallahi yapmıştım. O zaman biz de bir yere çarptırıp yaparız yani.
Hadi ya. Ne bitmez maçmış ya. Kim kazanacak onu da merak ediyorum. Birine değdi, gol sen at. Benim canım az çünkü. Tamam, gol. Ben şunu alayım. Bizim adama versem mi diyecektim. Tamam iyi. İleri vurdu. Leon var şurada. Bakalım orada görünmez oldu. Geliyor büyük ihtimal. Aha. Varmış sarmalıyla, onu öğrendim. Ve bu maçta burada yeter. Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Yani bu videoda böyle olsun. Artı yedi like yaparsanız dediğim gibi şey yapacağım, göstereceğim nasıl yüklendiğini ve yorumlarda hangi karaktere bir sonraki de hangi karakteri yapayım otuz beş onu da söylemeyi unutmayın yorumlarda. Yani bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.